Merhaba sevgili öğrenciler, ben Türkçe öğretmeni Handan İlhan. iki bin on sekiz liselere geçiş sistemi Türkçe soru çözümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru çözümüne geçmeden önce konu dağılımı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere. Sevgili öğrenciler, iki bin on sekiz liselere geçiş sistemi Türkçe sorularının konu dağılımı şu şekildedir. Metin türlerinden bir sorumuz çıkmış, sözel mantıktan bir sorumuz, noktalama işaretlerinden bir sorumuz, yazım kurallarından bir sorumuz, cümle çeşitlerinden bir sorumuz, sözcükte anlamdan iki sorumuz, cümlede anlamdan üç sorumuz, metinde anlamdan üç sorumuz, anlatım bozukluğu konusundan bir sorumuz ve fiilimsi konusundan bir sorumuz çıkmıştır bu yıl sevgili öğrenciler. İlk dersimizde de belirttiğim gibi lütfen bu konu dağılımını baz alarak sınava hazırlanmayın. Çünkü konu dağılımı yıllara göre değişiklik göstermektedir. Sizin yapmanız gereken en önemli şey konulara güzel bir şekilde çalışmak, konularla ilgili bol bol soru çözmek ve en önemlisi düzenli bir şekilde kitap okumak olacaktır. Bu şekilde de siz başarıya koşar adımlarla gitmiş olacaksınız zaten sevgili öğrenciler. Evet, başlayalım şimdi. on birinci sorumuzla devam ediyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? bir. Mutluluğu engelleyen şeylerden biri çok fazla mutluluk beklemektir. iki. Mutluluk öyle bir servettir ki bölüşüldükçe çoğalır. üç. Bilge ve iyi olmadıkça kimse mutlu olamaz. dört. İnsan en az da yetindiği zaman mutludur. Sevgili öğrenciler, bakın bir numaralı cümlemizde bize neden söz ediliyor? Fazla mutluluk beklentisinin mutluluğa engel olduğu ifade edilmiştir, değil mi? Peki iki numaralı cümlemizde ne deniliyor? Mutluluğu paylaşmanın mutluluğu çoğaltacağı söyleniliyor bize. Çünkü bölüşüldükçe artacak olan bir servettir ifadesi var bakın bu cümlemizde. Üç numaralı cümlemizde bilge ve iyi olmadıkça kimse mutlu olamaz. Mutlu olmanın şartı neymiş? Mutlu olmak için bilge ve iyi olmak gerekiyormuş. Dördüncü cümlemizde bakın insan en az da yetindiği zaman mutludur. Az ile yetinenin mutlu olacağı anlatılmaktadır sevgili öğrenciler bu cümlemizde. Peki bu durumda hangi cümlelerimiz anlamca birbirine en yakın oluyor? Bir numaralı cümlemize tekrar dönüş yapalım dilerseniz. Bakın burada çok fazla mutluluk beklemenin mutluluğa engel olacağı söyleniliyordu, değil mi? Az ile yetinmemiz gerektiği ifade ediliyordu. Bu durumda bir ve dört numaralı cümlelerimiz birbirine anlamca en yakındır diyebilir miyiz sevgili öğrenciler? Tabii ki diyebiliriz. Peki bir ve dört numaralı cümlelerimizin yer aldığı seçenek hangi seçenektir? B seçeneğidir. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, on ikinci sorumuzla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Bu bilgilere göre metro hatlarının hizmete girme tarihleri aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir?
on dokuzuncu yüzyılın ortasından itibaren büyük şehirlerde ulaşım sorun haline gelmeye başlayınca ülkeler toplu taşımacılığa yönelmiştir. Bunun için bulunan çözümlerden biri de raylı taşımacılık yani metrodur. Dünyanın büyük şehirlerinde faaliyete geçen metro hatları ile ilgili bazı bilgiler şunlardır. İstanbul Tünel Metrosu Budapeşte metrosundan önce hizmete girmiştir. Chicago metrosundan önce ve sonra açılan metro hatları vardır. İstanbul Tünel Metrosu açıldığında sadece bir metro hattı faaliyetteydi. Budapeşte metrosu Londra metrosundan sonra açılmıştır. Evet sevgili öğrenciler, metro hatlarının yıllara göre doğru sıralamasını bulmak için verilen bilgileri incelediğimizde, bakın ilk bilgimizde ne denilmiştir? İstanbul Tünel Metrosu Budapeşte metrosundan önce hizmete girmiştir. Bu durumda bu bilgiden hareketle yola çıktığımızda, seçeneklere baktığımızda A seçeneği dışındaki diğer bütün seçeneklerimizde Budapeşte metrosunun İstanbul metrosundan sonra açıldığını görüyoruz. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor sevgili öğrenciler? A seçeneğindeki ifadeyi elememiz gerekiyor değil mi? İkinci bilgimize bakalım. Chicago metrosundan önce ve sonra açılan metro hatları vardır. Evet sevgili öğrenciler, bu bilgimizden hareketle de Chicago metrosundan önce ve sonra açılan metro hatlarının olduğunu bildiğimize göre ne yapmamız gerekiyor? Chicago metrosu hizmete giren ilk ve son metro istasyonu değildir. Bu durumda ne yapıyoruz? D seçeneğinde bakın ilk hizmete giren metro istasyonu olarak yer alıyor. Bu durumda D seçeneğini de eleriz sevgili öğrenciler. Üçüncü bilgimize bakalım şimdi. İstanbul metrosunun açıldığı dönemde sadece bir metro istasyonunun faaliyette olduğunu görüyoruz bu bilgiden hareketle. Evet, İstanbul metrosu faaliyete girdiğinde sadece bir metro istasyonu faaliyetteymiş. Sevgili öğrenciler, bu durumda bakın B seçeneğini de elememiz gerekecek. Neden mi? İstanbul metrosu, tünel metrosu ilk açılan metro olarak gösterilmiştir tablomuzda. Bu durumda biz B seçeneğini de elemiş oluyoruz. Son bilgimize bakalım. Budapeşte metrosu Londra metrosundan sonra açılmıştır. Evet sevgili öğrenciler, bütün bu bilgilerden hareketle biz hangi sonuca ulaşırız? İlk açılan metro istasyonu Londra metrosudur. Sonrasında İstanbul Tünel Metrosu açılmıştır. Ardından Chicago metrosu açılmıştır. Son olarak da Budapeşte metrosu hizmete girmiştir değil mi? Peki bu hangi seçeneğimizde var? Biz zaten bilgilerimizden hareketle seçeneklerimizde bir eleme yönüne girmiştik değil mi? C seçeneğindeki bilgilerin yönergede verilen bilgilerle örtüştüğünü görmüştük. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir sevgili öğrenciler? C seçeneğidir.
Evet, bir sonraki sorumuzda devam edelim. Bakın on üç, on dört ve on beşinci soruları aşağıdaki metne göre cevaplandıracakmışız. Şimdi on üçüncü sorumuzu okuyarak başlayalım. Bu metinden aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz? Metnimize dönüş yapalım. Yaşadığımız dünyaya karşı taşıdığımız sorumlulukları fark etmemiz için en ideal zamanlar ilk çocukluk yıllarımız. Yere çöp atmama, ağaçların dallarını kırmama, çiçekleri koparmama gibi birçok şey bu dönemde edindirilir. Bunda en büyük pay kitaplara ait. Eğitim uzmanı Bilge Buhan Musa, geri dönüşüm üzerine çıkardığı dört yeni hikaye kitabıyla çocuklara çevre bilinci kazandırmayı hedefliyor. Bilge Buhan Musa, doğanın nasıl korunabileceğini kitaplarında verdiği yöntemlerle somutlaştırıp çocukların bunu davranışa kolayca dönüştürebileceklerini belirtiyor. Eğitimci yazarın yayımlanan hikaye serisi çocukların kitaptaki kahramanlarla empati kurmalarını sağlıyor ve gezegenimize karşı sorumluluklarını yerine getirmelerine aracı oluyor. Bu hikaye serisi dört farklı kitaptan oluşuyor. Yaşlı çınar ağacında kağıdın, meraklı yeşil şişede camın, beyaz plastik bardakta plastiğin geri dönüşümü anlatılıyor. Geri kazanım atölyesinde ise kullandığımız eşyalardan geri dönüşüme gitmeden ne şekilde faydalanabileceğimiz dile getiriliyor. Evet sevgili öğrenciler, bizden istenilen neydi? Bu metinden aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamazdı? Bakalım şimdi seçeneklerimize. A. Doğayı korumada geri dönüşüm önemlidir. B. Kitapların çocukların kişilik gelişiminde etkisi vardır. C. Olumlu davranışlar çocukken daha kolay kazandırılır. D. İnsanlarla sağlıklı iletişimin yolu empati kurmaktır. Evet sevgili öğrenciler, bakın metnimizi incelediğimizde A seçeneğinde yer alan doğayı korumada geri dönüşüm önemlidir ifadesine metnin tamamından ulaşabiliriz. B seçeneğinde yer alan kitapların çocukların kişilik gelişiminde etkisi vardır ifadesine de metnin bütününden ulaşabiliyoruz sevgili öğrenciler. C seçeneğinde yer alan olumlu davranışlar çocukken daha kolay kazandırılır ifadesine de biz metnimizin bütününden ulaşabiliyoruz sevgili öğrenciler. D seçeneğindeki ifademize bakalım. İnsanlarla sağlıklı iletişimin yolu empati kurmaktır. Sevgili öğrenciler, bu ifademize biz metnimizden ulaşamayız. Dolayısıyla bu ifade metnimizden çıkarılabilecek bir yargı değildir diyoruz. Bu durumda doğru cevabımız nedir sevgili öğrenciler? D seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, on dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bu metne göre Bilge Buhan Musa'nın kitaplarını yazma amacı aşağıdakilerden hangisidir? Dilerseniz metnimize bir dönüş yapalım. Bakın sevgili öğrenciler, eğitim uzmanı Bilge Buhan Musa geri dönüşüm üzerine çıkardığı dört yeni hikaye kitabıyla çocuklara çevre bilinci kazandırmayı hedefliyor ifadesini görüyoruz metnimizde.
Şimdi seçeneklerimize bakalım. A. Çocuklara çevre bilinci aşılamak. B. Geri dönüşümün ekonomiye katkısı hakkında bilgi vermek. C. Ailelere çocuk eğitimi konusunda yol göstermek. D. Kitap okuma alışkanlığı kazandırmak. Biz metnimizde hangi ifadeyi görmüştük sevgili öğrenciler? Eğitim uzmanı Bilge Buhan Musa, geri dönüşüm üzerine çıkardığı dört yeni hikaye kitabıyla çocuklara çevre bilinci kazandırmayı hedefliyor. Demek ki amacı neymiş? Çocuklara çevre bilinci kazandırmakmış. Bu durumda doğru cevabımız nedir sevgili öğrenciler? A seçeneğinde bakın çocuklara çevre bilinci aşılamak ifadesi var. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, on beşinci sorumuzda devam ediyoruz. Bu metindeki numaralanmış kelimelerden hangileri zarf fiildir? Gene metnimizle ilgili bir soru olduğu için metnimize bir dönüş yapalım sevgili öğrenciler. Bakın numaralandırılmış sözcüklerimiz çıkardığı, somutlaştırıp getirmelerini ve gitmeden sözcükleridir sevgili öğrenciler. Bizden istenilen soru kökümüzde neydi? Zarf fiil olanları tespit etmemizdi. Beraber bir bakalım. Çıkardığı sözcüğü sevgili öğrenciler bakın dik sıfat fiil ekini almıştır değil mi? Dik sıfat fiil ekidir. Bu durumda bu sözcüğümüz nedir sevgili öğrenciler? Çıkardığı sözcüğü sıfat fiildir. Demek ki bir numaralı sözcüğümüz sıfat fiilmiş. İki numaralı sözcüğümüze bakalım. Bakın somutlaştırıp sözcüğü ıp zarf fiil ekini almıştır. Bu durumda somutlaştırıp sözcüğü nedir sevgili öğrenciler? Tabii ki zarf fiildir. Çünkü zarf fiil ekini aldığını belirtmiştik az önce. üç numaralı sözcüğümüz nedir bizim? Getirmelerine sözcüğüdür. Bakın getirmelerine sözcüğünde M ekini görüyoruz. M ekimiz neydi bizim sevgili öğrenciler? İsim fiil ekiydi değil mi? Fiilimsiler konusundan bunu hatırlıyorsunuz. İsim fiil ekini almış olan bir sözcük nedir? Tabii ki isim fiildir. dört numaralı sözcüğümüz gitmeden sözcüğüdür sevgili öğrenciler. Gitmeden sözcüğü bakın meden zarf fiil ekini almıştır. Bu durumda bu sözcüğümüz nedir? Tabii ki zarf fiildir. Evet, şimdi sorumuza geri dönelim sevgili öğrenciler. Zarf fiil olan sözcüklerimiz neydi? Somutlaştırıp ve gitmeden sözcükleriydi. Peki bunların numaraları neydi? Evet, bir tanesi somutlaştırıp iki numaralı sözcüğümüzdü. Gitmeden sözcüğü de dört numaralı sözcüğümüzdü. Hangi seçeneğimizde doğru bir şekilde verilmiştir? C seçeneğinde doğru bir şekilde verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim şimdi.
Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında Ömer Şevki Bey, oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Sevgili öğrenciler, ben metni okurken siz bir şeyler fark ettiniz değil mi? Metnimizde geçen yazım yanlışlarını bence tespit ettiniz. Bakın, Ömer Şevki Bey ifadesinde Bey sözcüğünün ilk harfi büyük olmalıydı. Çünkü neden? Bizim şöyle bir kuralımız vardı. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlar. Bakın burada küçük harfle başlamıştır. Dolayısıyla bakın A seçeneğinde verilen ifadeye göre bu kurala uyulmamış ve bu kuralla ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır. Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri büyük harfle başlar kuralına burada uyulmamıştır. Devam edelim cümlemize. Oğlunu o günlerde subay çocukları için açılan Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde özel bölüme yatılı olarak yerleştirir. Bakın sevgili öğrenciler, Eyüp Sultan Askeri Lisesi bir kurum adıdır. Dolayısıyla sözcüklerin ilk harflerinin büyük harfle başlaması gerekiyor değil mi? Bu durumda lisesi sözcüğünde bir yanlışlık yapılmış mıdır? Tabii ki yapılmıştır. Lise sözcüğümüz de büyük harfle başlamalıydı. Bakın D seçeneğinde bu ifademiz yer alıyor, bu kuralımız. Kurum, kuruluş ve kurul adları büyük harfle başlar. Dolayısıyla bu kuralla ilgili de bir yazım yanlışı yapılmıştır diyoruz. Metnimizi okumaya devam edelim sevgili öğrenciler. Yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda eğitim dili Fransızcaydı. Bakın sevgili öğrenciler, burada D dağının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır. Çünkü buradaki da eki bulunma hal eki olan da D'dir sevgili öğrenciler. Bulunma durum ekidir bu. Dolayısıyla kelimemize bitişik yazılmalıdır. Fakat burada bağlaç olan D gibi ayrı yazılmıştır ve bir yazım yanlışı yapılmıştır. Bakın C seçeneğinde de bu kuralımız belirtilmiştir. Bulunma durum eki olan D D'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapıldığını görüyoruz değil mi? Bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmıştır. Peki bu durumda hangi kuralla ilgili yazım yanlışı yoktur? Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları. Bakın o bin sekiz yüz doksan yedi yılının Nisan ayı başlarında ifadesini görüyoruz. Burada herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Dolayısıyla bu kuralımızla, yani belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları kuralı ile ilgili de bir yazım yanlışı yapılmamıştır. Bu durumda doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir sevgili öğrenciler.
Evet sevgili öğrenciler, on yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. Hey Gebzeli Hasan, bu çayların parasını kim ödeyecek? Bakın, seslenme bildiren sözcüğümüzden sonra virgül işareti kullanılmıştır. Gebzeli Hasan hitaptan sonra da ünlem işareti kullanılmıştır ve bunlar doğru kullanımlardır. Bu çayların parasını kim ödeyecek? Bu cümlemiz bir soru cümlesidir sevgili öğrenciler. Soru cümlelerinden sonra da soru işareti kullanılmıştır. Bu cümlemizde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır. B seçeneğindeki cümlemize bakalım. Nüket'in en büyük korkusu samimi olduğu ve kendisini yanlarında huzurlu hissettiği insanlardan uzun süre ayrı kalmaktı. Bakın cümlemizin sonunda nokta işareti kullanılmış. Doğru bir kullanımdır bu. Nüket'in sözcüğüne bakalım şimdi. Nüket özel bir isimdir. Özel isimlere getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılırdı değil mi sevgili öğrenciler? Dolayısıyla buradaki işaretimiz de doğru bir şekilde kullanılmıştır. Nüket'in en büyük korkusu söz grubundan sonra virgül işareti kullanılmıştır. Peki bu virgül işareti niçin kullanılmıştır? Bakın uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için virgül işareti kullanılırdı değil mi? Bu cümlemizin öznesi nedir? Nüket'in en büyük korkusu söz grubudur. Dolayısıyla bu cümlemizdeki noktalama işaretleri de doğru kullanılmıştır. Bir yanlışlık yapılmamıştır diyoruz. C seçeneğindeki cümlemizle devam edelim. Zeki çocuk tüm parasını bir günde bitirdi. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi. Bakın zeki sözcüğünden sonra yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılmıştır sevgili öğrenciler. Niçin kullanılmıştır peki bu işaret? Alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırılmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içerisinde ünlem işareti kullanılırdı değil mi? Dolayısıyla burada doğru bir kullanım vardır. Bir günde bitirdi. Bakın bitirdi yüklemdir. Ayın geri kalanını harçlıksız geçirdi. Bu cümlemiz sıralı bir cümledir sevgili öğrenciler. Cümlenin sonunda nokta işareti kullanılmıştır. Cümlemizin içerisinde bulunan diğer yüklemden sonra da sıralı cümlelerde bakın virgül işareti kullanılır. Burada da noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yoktur diyoruz. D seçeneğindeki cümlemizle devam edelim. Hep beklenmedik zamanlarda gelir, planlarımı, çabalarımı boşa çıkarırdı. Bakın cümlemizin sonunda nokta işareti kullanılmış. Doğru bir kullanımdır. Ancak bu cümlemizde bir noktalama işareti kullanımında yanlışlık vardır. Nedir peki o? Hep beklenmedik zamanlarda gelir. Bakın burada virgül işareti yanlış kullanılmış. Neden mi? Bakın sevgili öğrenciler, aralarında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için virgül işareti değil, noktalı virgül işaretinin kullanılması gerekmektedir. Ancak burada virgül kullanılmış. Bu durumda ne diyoruz? D seçeneğindeki cümlemizde noktalama işaretlerinin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyoruz sevgili öğrenciler. Doğru cevabımız nedir bu durumda? Elbette D seçeneğidir değil mi sevgili öğrenciler?
Evet, on sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Bu dizelerde aşağıdaki duygulardan hangisine yer verilmemiştir? Ben Ömer Halis Demir. Gözlerimde göremezsiniz korkuyu. Arkamdan söylesinler şu türküyü. Gencecik yaşında düşmüştü şehit. Cihan görmedi böyle bir yiğit. Ben Ömer Halis Demir, bin canım daha olsa veririm yine vatan uğruna. A. Kahramanlık, B. Merhamet, C. Cesaret, D. Vatan sevgisi. Sevgili öğrenciler, şiirimizde geçen gözlerimde göremezsiniz korkuyu ifadesinde biz ne görüyoruz? Cesaret görüyoruz değil mi? Bakın, dolayısıyla ne diyoruz? Cesaret duygusuna bu şiirimizde yer verilmiştir. Evet, gencecik yaşında düşmüştü şehit, cihan görmedi böyle bir yiğit. Bakalım şimdi bu dizelerimize. Bakın burada da kahramanlık duygusunu görüyoruz değil mi sevgili öğrenciler? Devam edelim şiirimizi incelemeye. Bin canım daha olsa veririm yine vatan uğruna. İfadelerinde de ne görüyoruz? Vatan sevgisini görüyor muyuz? Tabii ki görüyoruz sevgili öğrenciler. Peki bu şiirimizde yer almayan duygu hangisidir acaba? Seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde kahramanlık denilmiş. Bakın kahramanlık duygusuna yer verilmişti şiirimizde. B seçeneğinde merhamet denilmiş. Yer verilmiş miydi acaba? Beklesin burada. C seçeneğinde cesaret denilmiş. Bakın gözlerimde göremezsiniz korkuyu dizelerinde cesaret vardı. D seçeneğinde vatan sevgisi denilmiş. Evet, son dizelerimizde, son iki dizemizde bakın vatan sevgisi duygusu hakimdi. Bu durumda şiirimizde olmayan duygu nedir? Merhamet duygusudur sevgili öğrenciler ve doğru cevabımız B seçeneğidir. Evet, bir sonraki sorumuzda devam ediyoruz. Bu parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmıştır? bin dokuz yüz ellili yılların başında istasyon bir mola yeri olmaktan ziyade hayatın aktığı yerdi bizim kasabada. Kasabanın gençleri istasyonda buluşur, kalabalıkta kendilerini unuttururdu. Filmlerdeki gibi gençler ilk kez burada göz göze gelirdi. İlk ayrılık burada yaşanır, askerlik veya çalışmak için büyük şehre gidenlerin ardından gözyaşı ilk kez burada dökülürdü. Ayrılığın acısı kadar buluşmanın sevinci de istasyondu. Ben de tezkere alıp gelen ağabeyimi burada beklemiştim. İki gün boyunca istasyona her gelen trende gözlerim ağabeyimi aramıştı. Nihayet ağabeyim trenden indiğinde boynuna sarılmış, dakikalarca ağlamıştım. Evet sevgili öğrenciler, metnimizde yazarın yaşadığı kasaba ve kasabadaki istasyonun durumu ile bin dokuz yüz ellili yılların başında yaşadığı bir olay yer almaktadır.
Mekan tasvirine metnimizde kısa bir bölümde yer verilmiş olsa da genel anlamda geçmiş zamanda gerçekleşmiş bir olaydan söz ediliyor. Yazarımızın başından geçen bir olay anlatılmaktadır burada. Bu durumda geçmiş dönemde yaşanılmış bir olaydan, yazarımızın unutamadığı bir olaydan söz ediliyorsa bu metnimiz hangi türden alınmış olabilir acaba? Tabii ki anı türünden değil mi sevgili öğrenciler? Başından geçen bir olayı unutamadığı, belleğinde iz bırakmış bir olayı anlatmıştır yazarımız. Peki bu şekilde yazılan metinlere ne diyorduk? Anı ya da hatıra diyorduk değil mi? Evet, seçeneklerimize bakalım şimdi. A. Biyografi, B. Deneme, C. Anı, D. Gezi yazısı. Nedir metnimizin türü? Tabii ki C seçeneğinde yer alan anıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili öğrenciler. Evet, yirminci sorumuzla devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Bu üç metinden çıkarılabilecek ortak sonuç aşağıdakilerden hangisidir? bir. Başınız ağrıyorsa kendinizi hangi konuda yargılıyorsunuz? Uğraşıp baş edemediğiniz düşünceleriniz nelerdir? Sorularının cevabını bulmalısınız. Baş ağrılarının çoğu kendini acımasızca eleştirme, özgüven kayıpları ve kişinin yaptığı her şeyi değersiz görmesiyle ilgilidir. iki. Migren türü baş ağrısı kendine ve her şeye kızan, oldukça mükemmelliyetçi olan, kendilerine acımasızca baskı yapan kişiler tarafından yaratılır. Migrende yoğun olarak bastırılmış kızgınlık vardır. üç. Boyun fıtığı ve ağrıları, düşüncelerimizde esnek olmamak, yaşadığımız sorunların öteki yüzünü görememek, başka bir kişinin bakış açısını anlayamamaktan kaynaklanır. A. Vücuttaki ağrıların temel nedeni öfke duygusunun bastırılmasıdır. B. İyi bir dinlenme, stresin neden olduğu tüm hastalıklardan kurtulabileceğimiz ideal bir süreçtir. C. Olumsuz duygu, düşünce ve tutumlar bazı hastalıklara yol açar. D. Her şeyi en iyi şekilde yapma çabası vücut sağlığını tehdit eder. Sevgili öğrenciler, yönergemizde yer alan ilk metinde kendimizle ilgili olumsuz düşünceler sonucunda baş ağrısının ortaya çıktığı, İkinci metinde de kendine ve her şeye kızan, mükemmelliyetçi olan, bastırılmış kızgınlık duygularına sahip olan kişilerde migren türü baş ağrısının ortaya çıktığı, üçüncü metinde ise tek taraflı bakış açısına sahip olmanın ve sorunlara çözüm bulabilecek tutumda olmamanın boyun fıtığı ve ağrılarına sebep olduğu anlatılmaktadır. Bu durumda bu üç metnin ortak noktası nedir sizce? Tabii ki olumsuz düşünceler ve tutumlar sağlık sorunlarına yol açar değil mi?
Bu ifademiz hangi seçeneğimizde yer alıyor? Baktığımız zaman A, B ve D seçeneklerinde bu ifadeleri görmüyoruz. Ancak C seçeneğinde ne vardı? Olumsuz duygu, düşünce ve tutumlar bazı hastalıklara yol açar. Evet, doğru cevabımız nedir sevgili öğrenciler? C seçeneğidir. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bugün sizlerle iki bin on sekiz liselere geçiş sistemi Türkçe sorularının çözümünü yaptık. Bir sonraki dersimize kadar lütfen konularımızı tekrar edelim. E B A nokta gov nokta t r'de yer alan soruları çözelim. Önceki yıllarda çıkmış soruları inceleyelim. Soruları zaman planı yaparak çözelim. En önemlisi sınavlarda başarılı olmak için kitap okumayı ihmal etmeyelim. Kitap tadında kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili öğrenciler.